Evet, bugün de civcivlerle beraberim. Bahçede çıkardım onları. Civcivleri çıkardım, hem bekliyorum. Kedilerden korkuyorum. Kediler yani. Aferin, ne oldu? Korkmayın kızım. Ne oldu annesi? Niye korktunuz? Şov mu yapacağınız? Gelin çimene, gelin. Çimenlere gelin, gelin buraya, gelin. Hadi. Heh. Tamam. Neredeymiş benim kuzularım? Neredeymiş, bili bili yapayım mı size? Bak birazcık yem vereyim. Al. Gel. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Bak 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 bak. Gel gel gel. Gel. Gelin bakayım, gelin bakayım, gelin. Bak annem mama bana. Anne mama döküyor. Gel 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 gel, sen de gel. Sen de gel. Tabii burada burada bak burada burada. Korkmayın anneciğim, korkmayın. Kavga etmeden yiyin, kavga etmeden yiyin. Güzellerim benim. Siz o kadar güzelsiniz ki. Siz bir tatlısınız ki siz. Siz tatlısınız. Gene mi yemek istiyorsunuz? Al. Al. Bak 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 bak. Gel gel gel. Çık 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 çık. Bili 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 bili. Kavga etmeden, kavga etmeden. Geç kızım, geç. Bili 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 bili. Ay. Artık yavaş yavaş size şey vereceğim. Büyüğünü alacağım artık. Toplayın, toplayın.
Ne varmış da ne varmış. Ne varmış burada? Bakayım burada ne varmış. Gel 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 buraya gel. Gel ben koyuyorum. Bak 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 bak. Gel. Gel kızım gel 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 annesi gel. Sen de dur. Burada burada burada. Yok elimde yok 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 yok. Yok annem yok elimde yok yok. Elimde mi bakıyorsunuz? Gel. Gel anneciğim gel. Gel annesinin bir taneleri. Gel gel gel. Her şeye de kafasını sokar alışır. Bunları ben az almışım ya. Kafes, büyük kafes yapsa birkaç tane daha. Gelin buraya gel. Gelin. He tamam. Aslında ben onu da oraya koyabilirim. Dur. Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Neden peşime geliyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Siz yemek mi arıyorsunuz? Yemekler orada. Şuracıkta. Hadi benim güzellerim, benim güzellerim. Birkaç tane daha renk alsam iyi olur size. Birkaç tane daha renk alacağım. Anneciğim birkaç tane daha renk alacağım. Ne arıyorsun? Kucağıma mı geleceksin sen? Sen anneyim, anneyimi öpmeye geleceksin. He, senin anneni mi öpeceksin? Ama bunlar ayakkabılarım. Ayakkabılarım yenmiyor. Tabii. Ay gel, gel hadi. Gel, gel kucağıma gel. Gel, gel. Yürü gel. Gel. Aferin size. Siz dünya tatlısınız be. Civcivlerimle muhabbet ediyorum. Civcivlerimle muhabbet ediyorum. Gel Şehmuz gel. Şehmuz. Nerede hopluyordun bana? Gel hopla kucağıma. Gel hop yap bana. Gel bakayım Şehmuz'u. Biri bunların Şehmuz vallahi. O da mı Şehmuz? O da mı orada? Bak bak bak, bak nasıl da birbirlerine şey. Gagalamayın birbirinizi. Kardeşçene oynayın. Kardeşçene işeleyin. Ben sizi bekliyorum burada. Bak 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 bak. Bak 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 bak. E siz böyle derseniz baba sizi ne yapar biliyor musun? Sakın ha birbirinizi yaralamayın.
Neredeymiş benim Şemuz? Gel Şemuz gel. Gel Şemuz gel gel gel. Bir tane Şemuz var, öbürünün adını ne koyayım? Ne takayım adını onu da bilmiyorum. Şemuz, senin adın Şemuz olsun. Benim Şemuz diye bir... Bak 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 birbirlerinden nasıl şey ediyorlar. Bak bak bak. Aferin size bak. Bravo. Siz akıllı çocuklarsınız. Oraya gelmeyin, gelin ha. Kavga içeride edilmez. Hadi yürüyün içeri, tamam tamam. Ee, bir de bunları biraz daha yukarı kaldıracağım. Pisliyorlar kablarını. Güzel olmuyor. Kabları küçük herhalde. Büyük kabını alacağız ama bu kap yer küçük onların. Nasıl da kavga ediyorlar. Hadi. Geç. Geçin şimdi buradan uzanın da alın. Hadi yürü. Yürü bakayım. Aferin benim kızlarıma. Benim kızlarım çok akıllıdır. Dökmeden ye, dökmeden. Yerlere döküyorsun. Tabii senin boyun uzun, eziyorsun onları. Az seni gidi seni seni seni. Evet tamam. Evet, size bu kadarlık yeter değil mi? E ne yaptınız? Hep döktünüz. Hep döktünüz. E döküyorsunuz ama yerlere. Ziyan ediyorsunuz. Yoksa yere mi koysam hep kaka yaparsınız ona diye yere koymak istemiyorum. E, yemezsen aç kalırsın çocuğum, sen de ye. Bak onlara baksana, saldırıyorlar. Vallahi hepsini döküyorlar yere. Ondan sonra da bağırıyorlar ki nerede yemek diye. Evet siz. Evet.
Tavuklarla bugün konuşuyoruz. Aa ben gideyim şey alayım. Dur çocuğum. Bir sen şuna bir torba, bir kap koy. Ben bunların altına atarım. Ha. Bak ben sizin altınıza ne buldum. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 ben sizin altınıza ne buldum ne. Korkmayın annem, ben size kızmam. Şuna da koyayım bir. Tamam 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 tamam. Otları serelim sonra toplayacağım, atacağım onu, gübre olsun. Bol gübre olsun. Çek. Korkmayın anneciğim, ben buradayım, korkmayın. Bir şey yok, hadi gelin. Çok pis oluyor da yeriniz, çok pis ediyorsunuz. Kum koydum, uğraşamadım. Ha, çık gel gel gel. Gel. Gel kızım gel. Gel.
Gel. Girin içeri. Bir bak. Korkmayın ya. Of of of. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Gel gel. Ay ay ay. Tamam. O kadar yeter. Yorulduk. Hadi içeri gireceksiniz mi? İçeri girin, kapayım kapağınızı, biraz daha ötede gidin. Ha, bunlar böyle koy bu yana, otlar gelir gelirsin. Benim otlar küçüktü. Lahanalarım da büyümüş. Hayır, oralara çıkma, oralara çıkma anneciğim. Hadi yerinize. Hadi içeriye. Hadi içeri girin bakayım. Girin içeri, girin bakayım içeri, gir. Gir içeri, gir. Gir, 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 gir. Tamam benim bir tanem, tamam, tamam. Gel. Anne. Dur, onlar dursun orada. Ne? Sen var ya sen. Sen var ya sen. Baksana bunun güzelliğine. Şunun güzelliğine. Horum küçüktür o daha. Bitlendin mi yoksa yok. Şu ilaçlarını da veriyorum. Yerlerine de ot attım. Artık orada şey edersiniz. Gördün. Ablaları kim seyrediyorsa görsünler seni. Benim horu küçük bir horozum. Al. Al arkadaşlar git. Yürü. Ayaklarınızı kısmısınız. Benim elimi alacağım. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Ancak her şey gönlünüzce olsun.